Büşra Hanım, neler oluyor?
Gözünüz aydın Halil Bey, serbestsiniz.
Ne? Serbest miyim?
İşimiz bitti burada.
Teşekkür ederim yardım ve işbirliğiniz için.
Sağ olun.
İyi çalışmalar.
Bu bir rüya mı yoksa gerçek mi ben anlayamıyorum Büşra Hanım. Neler oluyor?
Son yaşanan olaylardan sonra tutuksuz yargılanmanıza karar verildi.
Bana o adam, yani bana saldıran onun sayesinde mi oldu bu?
Başka bir zanlının ortaya çıkması elimizi kuvvetlendirdi.
Anladım. Peki o adama ne oldu? Nerede şimdi?
Siz hiç merak etmeyin. Onu emniyete götürdüler. Peki bu adam kimdi Halil Bey? Sizi neden öldürmek istedi?
Vallahi hiç bilmiyorum Büşra Hanım. Ben o adamı hayatımda hiç görmedim.
Salih diye birini tanıyor musunuz?
Salih mi? Hayır, ben bu ismi de hiç duymadım. Neden ki?
Adam sorgusunda onun adını vermiş.
Allah Allah. Yani bu isimler, bu insanlar, daha önce hiç karşılaşmadığım, tanımadığım insanlar. Ben neyin içine düştüm böyle Büşra Hanım? Yani başımda zaten bir sürü dert varken bu hastanede bir de bağlı olmak.
Ben de sizinle bu konuyu konuşmak istiyordum. Çok ciddi bir kalp krizi geçirdiniz. Farkındasınız değil mi? Yani sizi kaybedebilirdik.
Evet, farkındayım.
Şimdi sizi bu kadar baskı altında tutan şeyin ne olduğunu bana söylemenizi istiyorum. O komiser Serkan. Benden habersiz sizi sorguladığında ne söyledi size?
Hiçbir şey.
Lütfen. Bakın sizinle bir anlaşma yapmıştık. Benden hiçbir şey saklamayacaktınız. Şimdi lütfen bana söyleyin. Komiser Serkan sizi neyle tehdit etti?
Remzi'nin mekanında, yani cinayet mahallinde Münevver Hanım'ın torununun, Mine'nin fotoğrafını bulmuşlar. Onunla tehdit etti beni.
Bu oyunu adil oynamadığının başından beri farkındayım. Ama siz hiç merak etmeyin. Komiser Serkan'ın sizi hapse atmaktaki inadı sonuçsuz kaldı. Biz kazandık.
Sağ olun Büşra Hanım. Sağ olun.
Hı. Şu Halil denen heriften haber var mı?
Var amirim ama maalesef haberler iyi değil.
Ne oldu ki?
O Halil'in avukatı Büşra denen kadın savcılık kararını işleme koydurmuş. Halil'i salıvermişler.
Katil resmen ellerimizden kayıp gidiyor.
Komiserim, bu kadar emin misiniz Halil'in katil olduğuna?
Zerre kadar şüphem yok.
Ben avukat hanımın doğru hamle yaptığını düşünüyorum. Açıkçası o adam Remzi ile bağlantılı olmasa neden öldürmek istesin? Besbelli izinin bulunacağından korktu.
Sen şu an benim polislik güdülerimden şüphe mi duyuyorsun?
Yok komiserim, estağfurullah. Ben sadece fikrimi...
Ben eminim katilin Halil olduğuna. Bunca yıllık polisim. Göz bebeğinden tanırım katili. Ama bu iş burada bitmez. Ne yapıp edip atacağım o Halil'i parmaklıklar ardına.
İzninizle amirim.
Babacığım.
Oğlum,
Ay çok şükür yine bir aradayız. Sonunda ailem kavuştu yine birbirine. Halil, adaletin yerini bulacağından inan bir dakika bile şüphem yoktu.
Hiçbirimiz asla senin suçlu olduğuna inanmadık babacığım. O kadar çok dua ettim ki. Hepsi gerçekleşti nihayet.
Aramıza yeniden hoş geldin babam. Sen bizim her şeyimizsin. Sakın bırakma bizi, olur mu? Biz seni çok seviyoruz.
ben de sizi.
İzninizle. Ben dışarıdayım. Yapacak işlerim var. Siz de doya doya hasret giderin.
Sağ olun Büşra Hanım.
Ben size eşlik edeyim.
Olur.
Gerçekten nasıl teşekkür edeceğim bilmiyorum Büşra Hanım. Yani siz sadece babamı değil, bütün ailemin hayatını kurtardınız.
Ben sadece doğru olanı yaptım. Halil Bey'in suçsuz olduğunu baştan beri biliyordum zaten. Onun savaşını verdim. Şans da yardım etti bize tabii.
Babamın saldırıya uğramasından bahsediyorsunuz, değil mi?
Polisin elinde yeni bir zanlı var. Ya da gerçek suçluya götürecek biri.
Evet. Peki kimmiş bu adam? Sorguda bir şey söyledi mi? Siz biliyor musunuz?
Salih diye birinin ismini vermiş. Biz de bundan başka detaylı bir şey bilmiyoruz. Siz tanıyor musunuz bu Salih'i? Kim bu adam? Ya da sizde bir şey çağrıştırıyor mu isim?
Hayır, maalesef. Yani hiç tanıdık biri değil.
Babanız da tanımıyormuş. Ama bu iş burada bitmedi. En azından benim için. Bunu yapanlar tek tek adalet önünde hesap verecekler. Size söz veriyorum.
Beni de haberdar edersiniz değil mi bu gelişmelerden?
Tabii ki. Siz hiç merak etmeyin.
Çok teşekkürler gerçekten Büşra Hanım her şey için.
Ne demek görevim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.